Veresiye varken neden peşin ödeyesin ki? Artık Hadi ile tüm A yüz bir alışverişlerini veresiye yapabilirsin. Üstelik bir ay değil, tam iki ay sonra öde. Şimdi Hadi'yi indirip her kasada kolayca kullan. dokuz milyon Hadili gibi kazanmak için sen de indir Hadi.
Hadi bankacılığı değiştirmeye geldi.
Sepette yüz, ayağa kalk, büyüğün geldi. Yemek sepeti yine keyifleri yerine getirdi. Sepette yüz artık sepette yüz elli. Burger King'in en sevdiğin lezzetlerini sepette yüz elli koduyla yüz elli T L indirimle söyle.
Yemek sepetiyle hemen keyfin yerine gelsin.
Sen ustalığı, pırlantayı aşka dönüştür.
Sensiz olmaz.
Kolay gele. Abi senden aldığım tohumların parasını veremeyeceğim. Hı. Onun yerine gel sana şu bostanı vereyim.
Olmaz. Sen benim paramı ver, ben gideyim.
Dedeniz kaçırdı. Siz fırsatları kaçırmayın.
Arsa almak istiyorsan çözüm net Emlakjet.
Çıtır lavaşı, özel sosu, ateş ızgarasında pişen eşsiz etleri, kibrit patatesi ve cheddarıyla dürümle öyle bir sevildi ki artık her masada varız. Türkiye'nin dürümü dürümle. Her masada iştahla, keyifle, afiyetle.
Dürümle Türkiye'nin dürümü. Yoğun çikolatalı Lupo sufle. İçinden taşan dop dolu çikolatasıyla. Kendini Lupo suflenin akışına bırak.
Hiçbir pet beni moda ikonu yapmaz. Ama siyah renkli Sleepy Black o şık günlerimde bana tam uyum sağlıyor. Abartısız net Sleepy Pet.
Duracell Williams Formula bir takımının resmi sponsoru. Şimdi gücü arttırmanın tam zamanı. Hiç bu kadar güçlü olmamıştım. Gelecek nesil güç için Duracell Optimum'u deneyin.
Vivident kırk beş dakikanın kalıcı meyve lezzetleri yanında. Uzun uzun çiğne, gülümse, özgüvenini tazele.
MediaMarkt'ta tek takım, birçok hizmet. Teknolojiye bir an önce ulaşmak mı istiyorsunuz? İhtiyacınız olan ürünü MediaMarkt nokta com nokta tr'den satın alın. Aynı gün mağazalarımızdan teslim alın.
Bir fincan Nescafe Gold, yumuşak içimi, zengin aroması ve benzersiz lezzetiyle her dili konuşabilir ve tüm sessizlikleri doldurabilir. Bu fincan, bir fincan kahveden çok daha fazlası. Bu fincan dünyanı değiştirebilir.
Çarşaflar yüz doksan dokuz doksan dokuz T L.
Samet, oğlum o ne hal?
Sorma ablacığım ya. Bizim ufaklığın işleri. Benim formayı çıkart, bunu koysan.
Hadi onu ufaklık yaptı. Bu ne bu?
Ne vardı?
Gülümseme vardı, gülümseme. Kalmış orada.
Ha, o mu? O bende çok kalıyor ya.
Antep fıstığı lezzetiyle yüzlerde gülümseme bırakan Çıtır Natimax'le sen de paylaş gülümsemeni.
Mehmet, ekstra bagaj ücreti ödemek istemeyen Mehmet. Bu fikri nasıl mı buldu? İndirdi Yandex'i, yeni yapay zekalı arama özelliğiyle buldu. Para verdi mi? Asla. Çünkü Yandex ücretsiz. Yandex, aradığını bulma motoru.